Evde ev işlerine yardımcı oluyor musunuz?
Ee, bu da bu da yine sorulan suallerden bir tanesi. Bu konuda çok eksik olduğumu itiraf ediyorum kardeşim. Muhammed Aleyhisselam bile ev işlerinde hanımlarına yardımcı olurdu. Fakat ben bu konuda arızalı, eli işe gitmeyen, hiç anlamayan bir adam olduğumu itiraf ederim. Birçok konuda uzmanlığım var ama ev işlerinde hiçbir uzmanlığım yok. Hanım haftanın bir günü ya da iki haftada iki gün annesine gider. Annesine gittiği zaman kendime bir çay bile koymam. Yani sabah kahvaltısında ve akşam yemeğinden sonra muhakkak çay içmek istiyorum. Çok seviyorum çayı. Ama hanım evde yoksa çay demlenmez. Basit bir şeydir çay demlemek nedir yani? YouTube'dan bir dakikalık bir video izlesen yaparsın ama elim gitmiyor. Yemek yeme, hemen dışarıya çıkarım yemek yerim. Ya da beni davet eden birileri varsa muhakkak o daveti aradan çıkartırım. Hanım evde yokken giderim, davete icabet ederim, orada yemek yeriz. Evde kendime peynir ekmek bile kurmam yani. Bu konuda eksik olduğumu söylüyorum. Hanım da bu noktada arada söylediği zaman ya bir çay koyamıyor musun evde ya? Hadi bugün de kalk kahvaltının çayını sen yap, bir peynir zeytin koy falan diye arada bana takılır böyle. Ben de ona şöyle cevap veririm. Bu ayda elektriği sen ödesen ne olur be hatun?
<laughs> Çok güzel.
Diye cevap veririm yani hanıma. Bu ayda bizim doğalgaz faturasını bak doğalgazlar miktarları bayağı bir arttı. Bu ayda sen ödesen ne olur falan diye böyle bir latifleşiriz. Bana göre erkeğin işi erkeğindir. Ağır yükü, dış dünyayla ilgilenme, stresi alma ve erken ölme yükü erkektedir. Biliyorsunuz bütün bilimsel tespitler bunu ortaya koyuyor. Stresin büyük çoğunluğu erkekte öldüğü için erkek önce ölür. Her evde erkek önce ölür. on evin dokuzunda böyledir. Kadın daha az stresli olduğu için Allah kadını korumaya almıştır İslam'la. Daha az stresli olduğu için bizden daha çok yaşar ve arkamızdan çok daha huzurlu ve rahat bir yaşam sürer. Bir on sene on beş sene daha yaşarlar. Dolayısıyla kadının işi kolay işler kadına, erkeğin işi zor işler erkeğedir. Ben bu şekilde bakıyorum ve hanıma da bu şekilde aktarıyorum meseleyi.